Selam canlar, nasılsınız? Arkadaşlar bir önceki videomda eril ve dişilin güncel durumunu, yani duygu ve düşüncesini, güncel düşüncesini, sizinle ilgili aklından geçenleri ve size söylemek istediklerini sorduk. Öncelikle arkadaşlar erili, erili hemen şöyle göstereyim. Eril arkadaşlar, eril dişisine ne söylemek istiyor? Erilimiz diyor ki sen benim ruh eşimsin, varlığın beni değiştiriyor. Senin yanında kendimi çok kendim gibi hissediyorum arkadaşlar. Sizin yanınızda kendisini kendi gibi, yani rahat hissediyor. Aklı ve fikrin sizde olduğunu, sizin onun ruh eşini, eşi olduğunuza inanıyor. Şu an onun güncel düşüncesi, içinden geçenler ve kalbinden geçenler bu şekilde. Arkadaşlar zaten iki kart seçtik. Eril ve dişil olarak güncel e, duygu ve düşünceyi sorduk. Eril'in bize karşı duygu ve düşüncesi budur arkadaşlar. Kısacası. E, dişilimiz peki ne diyor hemen eril arkadaşlar? Arkadaşlar e, burada dengeyi sağlayan, dengeyi koruyan bir dişilimiz var. E, doğayla, evrensel, gerek evrensel sistemle, gerek kendi içine dönük bir kadını söylüyor burada. Doğayla iç içe olmayı seven, dengeyi seven, dengeyi ve ilahi adaleti sağlamayı seven, e, maddiyattan çok daha çok maneviyatıyla e, ön planda olan bir kadını, kutsal bir kadını gösteriyor burada ve diyor ki evrensel sevgi, zarafet ve nezaketle tekamül yolunda ilerledikçe alma verme dengesini ve ilahi sevgiyi kendimde yaratırım diyor. Yani e, dişillerimiz e, burada çok güçlü bir karaktere sahip arkadaşlar. E, dişilerimizin mesajı, erili olan mesajı, sen olsan da olmasan da ben ev, evrene inanan bir insanım diyor. Evrenin sevgisine inanan bir insanım diyor. İlahi sisteme inanan bir kadın var burada. E, eril hayatında olsa da olmasa da kendi içine dönük güçlü bir kadını anlatıyor burada. Yani ben sen varsan da yoksan da ben her türlü kendimi içime dönüp kendimi iyileştiriyorum. Şifalandırıyorum kendimi. Senin bana karşı olan duygu ve düşüncelerini sadece bir şeyleri alma verme dengesi sağlayabilir. Yani şunu söylemeye çalışıyor. Diyor ki burada ben diyor e, karşımdaki insanın verdiği kadar varım. Nasıl ki bir e, alma verme dengesini sağlıyorsak, bir şeyleri sağlıyorsak, e, bu dengeyi evrende e, kainatta boz, nasıl ki bozmuyorsak, bu inanışta olan bir e, dişilimiz var burada. Güçlü bir dişilimiz var, inançlı bir dişilimiz var burada. Hangi inanca mensup olursa olsun e, kendi içinde e, doğaya, evrene, Tanrı'ya, hangi inanca sahip olursa olsun e, güçlü bir kadın, güçlü bir dişilimiz var burada ve e, erilin, erilden daha çok burada e, mantıksal Mantıksal, duygusal anlamda çok mükemmel bir dişilimiz var. Arkadaşlar, e, dişilimizin de e, erile söylemek istediği budur. Diyor ki ben zarafet ve nezaketle tekamül yolunda ilerledikçe diyor alma verme dengesini ve ilahi, ilahi sevgiyi kendimde yaratırım diyor. E, bu yüzden erillerimiz de aklını başına alsın bakalım. Sadece öyle sen benim ruh eşimsin diyen diyerekten geçiştirmesin. Ama burada erillerimiz de zaten hani çok da e, yani güzel bir duyguda. Eriller de çok güzel bir duyguda aslında. Her ne koşulda olursa olsun sizin onun ruh eşi olduğunuza inanıyor zaten. Ve birbirlerine gerçekten alma verme dengesini sağlıyorlar burada. Biri evrensel olarak sevgiyi bağışlıyor. Biri de ruh eşi olarak. Zaten birbirini bulan iki kart bu. İkisinin de birbirine gayet güncel durumda, güncel düşüncede çok güzel mesajları olmuş oldu burada. Ee, arkadaşlar bu kartları seçen, benim videomu izleyen, e, beğeni yapan ve takipte kalan arkadaşlarımıza özellikle e, gelsin diyorum. Çünkü e, yine burada nasıl ki bakın enerji burada eril, e, erilin nasıl ki eril, e, erille dişil enerjinin dişil enerji burada nasıl ki alma verme dengesini sağlamaya çalışıyorsa aynı şekilde ben çünkü bu kartları kendi e, takipçilerime daha çok e, bu videoyu gören, bu videoyu beğenen aldım, kabul ettim diyen, özellikle onların enerjisini aktaran kişilere daha çok e, tekabül ediyor bu mesajlar. O yüzden arkadaşlar takipte kalmayı, takipte olmayı unutmayalım. Gelecek videolarımızda e, çünkü yolda olacak. Bu yüzden e, soru sormak isteyen e, efendim herhangi bir konuda da olabilir, fark etmiyor. E, gelecek bütün videolarda eril dişil açılımı olsun, e, kolektif açılımı olsun, hangi konuda sorularınız mutlaka kendinize uyan, e, size uyan e, bir kolektif açılım da olabilir. Yani o anki güncel enerjide ya da zamansız zamana açtığımız tüm kartlar için söylüyorum. Emin olun hepimizin oradan almak istediğimiz ve al, muhakkak ki bize söylenmek istenen e, şeyler vardır orada. Bu yüzden takipte kalmayı arkadaşlar, abone olmayı da unutmayalım. Hani baktım geçtim olduğu zaman e, alma verme dengesini gerçekten o anda bozuyoruz. Ve zaten size de uyumlanmamış oluyor o kartlar.